Merhaba koçlar, nasılsınız? Bugün sizlerle fretwraps hakkında konuşacağız. Ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, özellikleri neler, satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, artıları ne, eksileri ne, hepsini konuşacağız. Elimde farklı farklı renklerde bir sürü fretwrap var. Bunları bize sağlayan Cangöz Müziğe çok teşekkür ediyoruz. Bunların içerisinden iki tanesini hediye edeceğiz. Aslında bir tanesini hediye ettik bile. Aytek Akçakaya Instagram sayfasında canlı yayında bir tanesini hediye verdik. Diğerini de Gitar Koçu Instagram sayfasında bir çekiliş var. Altındaki açıklamalar kısmındaki gereklilikleri yerine getirirseniz siz de çekilişe katılmış olursunuz. Birkaç gün içerisinde çekilişi yapacağız. Belki de bunlardan bir tanesini siz kazanacaksınız. Cangöz Müziğe teşekkür ediyoruz vesile olduğu için bu çekilişleri ve Fret Wraps'ı tanıtmamıza. Eğer satın almak isterseniz de mağaza bağlantısını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Evet, videoyu beğenirseniz kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz çekilişler artarak gelmeye devam eder ve kanalımız hızlıca büyür. Sizleri daha fazla bekletmiyorum. Fret Wrap'ımı gitarıma bağladım. Bakalım özellikleri neler, nasıl kullanabiliriz, artıları neler, eksileri neler, hangi şartlarda olumlu yanları var, hangi şartlarda olumsuz yanları var. Bunları hep beraber inceleyelim. Evet, bu ürünü icat eden firma aslında Gruv Gear. Bu firmanın direkt icat ettiği bir ürün fretwraps. Çok fazla renk seçeneği var. Üçlü halde satışı var. Üç tanesini bir arada aldığınız zaman tabii ki daha uygun fiyata geliyor. Bazı artist gitaristleri için ürettikleri özel ürünler var. Üzeri daha böyle derimsi kaplamalı olan ürünleri var. Zaten internet sitelerinden de inceleyebilirsiniz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi hangi boyuda alacağız? Gördüğünüz gibi size diyor, small, medium, large ve X large. Biz elektro gitaristler olarak small'u tercih etmemiz lazım. Peki diğerleri ne işe yarıyormuş? Elektro gitaristler ve dört telli basçılar small'u, hatta mandolin ve ukuleleler de small'u tercih etsin diyor. beş telli bas kullanıcıları veya klasik gitar kullanıcıları medium'u tercih edebilir. altı telli basçılar, yedi telli veya sekiz telli gitaristler large'ı tercih etmeli. yedi veya on iki telli basçılar veya da çok daha fazla telli gitarı olanlar X-Large'ı tercih edebilirler. Hatta cello çalanlar vesaire de bunu tercih edebilirler, X-Large versiyonunu. Ürünün ne işe yaradığına dair bazı bilgiler vermiş arkasında. Boş tellerdeki vibrasyonu ve gereksiz sesi kısar. Canlı performanslarda ve stüdyo kayıtlarında özellikle hayat kurtarır. Guthrie Govan, Andy James gibi gitaristler de burada farklı gitaristin isimlerini vermiş. Tercih ettiğini söylemişler. İçerisini açtığımızda nasıl kullanılacağına dair bazı bilgiler vermişler. Özellikle birinci, dördüncü veya altıncı perdenin üstüne getirildiğinde iyi bir sonuç alacağımızı söylüyor. Kolaylıkla gitarın üzerinde hareket ettirilebilir. Kullanılmadığında da kolaylıkla kafa tarafına çekilebilir ve bu yapıldığında da aslında bazı çıkan gürültüleri emdiğini söylüyor. Özellikle kayıtlar sırasında çok büyük yardımcı olacağını söylüyor ve YouTube sayfası ve web sitesinin de adresini burada belirtmişler. Demoları buradan izleyebilirsiniz demişler. Şimdi elimde benim kullandığım var. Gördüğünüz gibi üzerinde isterseniz bir desen olabiliyor. Rengini belirleyebiliyorsunuz. Hangi rengin yakışacağını düşünüyorsanız onu seçebilirsiniz. Gruv Gear'ın bir logosu var ön tarafta. Üste görülen materyal aslında hiçbir şekilde gitara dokunmuyor. Bu esnek bir materyal. Esnemesi sayesinde gitarın farklı boyları olsa bile tam bir şekilde gitarın sapını kavrayacaktır. Ayrıca bir cırt cırtlı kısım var. Buradan geçirip istenen şekilde boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Gitar tellerine değen pamuksu bir kısım var. Burada en önemli şeylerden bir tanesi, bu pamuksu kısmın içerisinde biraz daha sert bir kısım var. Bir karton vari. Bu karton kısım özellikle orta tellere baskı yapıyor ve orta tellerinde son derece başarılı bir şekilde susturulmasına olanak sağlıyor. Dış kısımları yumuşak ama bağladığımızda yanlardan baskı olduğu için alt ve üst telleri zaten bu baskı sayesinde ürün susturabiliyor. Ama orta kısımlarda baskı sağlayamayacağı için içerisine sert bir şey koymuşlar. O baskıyı bu sert kısım sağlayabiliyor. Burada en dikkat etmeniz gereken, hangi gitarda kullanacaksanız ona göre doğru size'ı almanız ki burada yapmış oldukları sistem doğru bir şekilde işleyebilsin. Şimdi gitarımıza takalım ve nasıl etkiler yaratıyor hep beraber bir görelim. Evet, fretwrap'ı gitarıma bağladım. Şimdi birazcık bahsedeyim ne işe yaradığına dair. Mesela tapping yapacağız. Tapping yaparken yanlışlıkla diğer boş tellere çarpma olasılığımız çok yüksek ama fretwrap olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Buradaki tapping'teki tek bir eksiklik, boş telli bir tapping yapacaksak buna olanak sağlamıyor tabii ki. Çünkü boş tel sesimizi susturuyor. Fakat boş teli kullanmadan yapacağımız her tapping son derece temiz bir şekilde duyulacak. Bir ikincisi, eğer legato çalacaksak, tek elimizi kullanmayacaksak mesela şov amaçlı sahnede, hadi aşağıdan yukarı çıkarken işaret parmağımızla gitarı susturabiliyoruz ama legato'da yukarıdan aşağı inerken teli bırakmamız ve alt tellere basmamız gerekiyor. O sırada boş tellerden ses çıkabiliyor. Onları susturmada iyi bir yöntem. Onun haricinde mesela oktav çalımları vardır. Ritim şeklinde. Burada parmaklarımızla diğer telleri susturmaya çalışırız ama fretwrap olduğu zaman böyle ritimvari, sert vuracağımız şeylerde diğer tellerden kesinlikle ses çıkmıyor. Özellikle bu oktavların, şu tarzda oktav çalımlarını çok temiz bir şekilde duyulmasını sağlıyor. Onun haricinde solo atarken de Olur, susturamazsınız. Üst tellere çarpar, alt tellere çarpar. Hepsini kendisi emiyor. Başlangıçta gitaristin aslında yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesi gitarı susturmak. Bu konuda da yardımcı olabilir ama ben gitara yeni başlayan arkadaşlar için çok tavsiye etmiyorum. Çünkü doğal halinde fretwraps takılı olmadan doğal halinde gitarı susturmak çok önemli bir şey. Bununla da ilgili yakında bir bölüm çekeceğiz. O yüzden başlangıç gitaristler için ben çok önermiyorum gitarı susturmayı öğrenmek için. Yoksa tüm işi bu arkadaşa bırakıyorsunuz. E, başka bir arkadaşınızın fretwraps'ı olmayabilir. Sizi sahneye davet edebilirler. Gürültülü bir şekilde çalmak istemeyebilirsiniz. Her şekilde hem sağ elinizde hem sol elinizde gitarı olabildiğince susturmayı öğrenmeli. Sonra çok çok daha temiz, etkili sonuç alabilmek için belki bu ürünleri tercih etmelisiniz. Bunun haricinde bir kullanım yöntemi daha var. Tamamen yukarı almak, kafaya doğru. Yani susturma işlemi olarak kullanmıyoruz. Fakat gitar titreşen bir alet olduğu için şuradaki sesleri de, yani eşikten sonraki telleri de titreştiriyor ve buradaki sesleri çok ufak da olsa manyetikleri aldığını söyleyen gitaristler var. Bunu buraya koyup buradan üretilen kirli sesleri de engellediğini düşünen gitaristler var. Dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi bunu tam perdelerin üstüne yerleştirmek. O zaman çok daha iyi sonuç alıyoruz. Eğer perdelerin üstüne yerleştirmezsek, ortada bırakırsak duyduğunuz gibi ses daha uzuyor. Perdelerin olduğu kısma geldiği zaman daha efektif bir şekilde görevini yerine getiriyor. Ne demişlerdi? Birinci perde, dördüncü perde, altıncı perdede kullanmanızı tavsiye ederiz demişlerdi. Bunun da nedeni şu olsa gerek. Biliyorsunuz yedinci perdede, beşinci perdede, üçüncü perdede çok güzel harmonikler alınıyor. Pamuksu bir yapıda olsa bile harmonik almasına neden olabilir. O yüzden birde, dörtte ve altıda kullanırsanız o harmonik seslerin almasını da engeller. Bu arada boş telde harmonik yapan birisiyseniz, seviyorsanız o tür sesler çıkartmayı, bu size hiç uygun olmayacaktır. Çünkü o bütün harmonik sesleri de tabii ki yok ediyor. Şimdi birazcık fretwrap varken size çalayım. Gördüğünüz gibi hiç kirli, gürültülü ses gelmiyor. Özellikle çok temiz kayıtlar alınmak istediğinde birçok gitaristin tercih edebileceği bir ürün. Hep artılarından bahsettim. Birazcık eksilerinden bahsetmek istiyorum. Gitarın üzerinde bunun gibi bir cisim olduğu zaman aslında bir nebze doğuşkan titreşimleri de engellemeye başlıyor ve gitarın doğal tonunda birazcık eksilmelere sebep olabiliyor. Sustain'inde ve doğuşkan seslerin duyulmasında. Bakın bir kere daha çalayım şimdi çıkartmış halde.
Şu an bana gitar bu olmadığı zaman çok daha sustain'li ve tonu yüksek bir şekilde duyuluyor. Bu arkadaşı taktığımda ise o biraz doğuşkan notaları emiyor. Bir de çok alttaki perdelere bağladığınızda bendlerinizi de birazcık zorlayabilir. O yüzden biraz daha yukarıda kullanmanızı tavsiye edebilirim. Eğer sürekli zor teknikler yapan, tapping kullanan, işte legato'yu çok sık kullanan, sahnede şov yapmayı seven bir gitaristseniz tercih edebileceğiniz bir ürün. Böyle çok fazla bend yapan, çok teknik, karmaşık tekniklere girmeyen bir gitaristseniz, sizin için sustain önemliyse, gitarın uzun bir şekilde tınlaması önemliyse o zaman kullanmanızı çok tavsiye etmiyorum. Fretwrap'ı nasıl buldunuz? Sizce kullanışlı mı? Siz kullanıyor musunuz? Sizin deneyimleriniz neler? Çok merak ediyorum. Belki başka marka modeller kullanıyorsunuz. Tavsiye eder misiniz? Hangi rengi tercih ettiniz? Sizin de deneyimlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Merak eden arkadaşlarımıza da siz de yardımcı olmuş olursunuz. Cangöz Müziğe yeniden bu arkadaşları bize yolladığı, tanıtmaya ve çekilişlere, hediyelere vesile oldukları için teşekkür ediyoruz. Satın almak isteyen arkadaşlarım içinse mağaza bağlantısını açıklamalar kısmına bıraktım. Bu videoyu beğenirseniz kanala abone olup bildirim zilini de açarsanız harika olur. Ayrıca sosyal ağlarımız da var. Sosyal ağlarımızı takip ederseniz de, özellikle Instagram sayfalarını takip ederseniz bu tarz çekilişleri, hediyeleri kaçırmamış olursunuz. Yeni bölümlerde, yeni canlı yayınlarda görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ama en önemlisi neydi? Koç gibi kalın. Görüşürüz.